Biz üçtük. Nasıl iki kalırız? Olmaz. Ben pazartesi bir şey yoktu çocuğumun. Hiçbir şey yoktu. Pazartesi okuluna gitti. Öğlen aldım, yemeğini yedirdim. Annesi simit kola istiyorum dedi, aldı. Kekini aldı, yedi. Hiçbir şey yok. Öğlen okuluna bıraktım. Öğlen okulundan arkadaşım getirdi. Bıraktı kendisini. Eve çıkmış, halsizim demiş anne, abla. Uyumuş ben gelir gelmez. Ben geldiğimde uyuyordu çocuğum, uyandırdım. Beni görünce sevindi. Anne geldin mi dedi. Geldim aşkım dedim. Yemek yapmadan önce onunla ilgilendim biraz. <sighs> Bir şey yoktu. Yedik, yemek yedik, akşam yemeğini yedi. Birlikte yedik, başka hiçbir şey yemedi çocuğum ondan sonra. <laughs> Hiçbir şey ondan sonra yemedi. Gece kustu birkaç defa. Gündüz de kustu. Gece kusunca annem dedim bekleyelim. Birkaç defa daha kusarsan götüreyim seni annem dedim. Tamam anne dedi. İş yerine gittim, çalıştım biraz, yanımdaydı. Çorba içirdim ona. Sonra kustu, baktım birkaç defa kusunca ablalarını okuldan alıp eve bıraktım. Onu da acile götürdüm.
Bir buçuk iki arası gittik acile. Halsizleşti tabii kusunca. Dedim lütfen acil çocuğumun durumu dedim. Güvenlik aldı içeri, odaya geçir o zaman dedi çocuğunu. Geçirdim. İki gibi olmamıştı belki de saat iki. Kan aldılar, P C R aldılar. Sekiz buçuğa kadar benim çocuğum bekledi orada sedyenin üstünde. Tuvalete götürdüm. Tuvalet dönüşü düştü, bayıldı. Kimse yardım etmedi. Kucaklayıp götürdüm. Kan aldılar çocuğumdan. Bekledim. Sekiz buçuğa kadar bekledik biz o test sonucunu. Sekiz buçukta bana dediler ki çocuğunuz pozitif dediler. Ama çocuk pozitif demeden önce doktor muayene etti, acil doktoru. Ben onu gördüm az önce. <laughs> Onu gördüm ben az önce o doktoru. Ona söyledim. Vicdanında boğul inşallah. Çocuğumun elleri buz gibi, ayakları buz gibi dedim. Ama içi yanıyor. Anne soydur üstümü, sıcak alıyorum dedi. Nasıl olur doktor hanım dedim. Elleri ayakları buz bu çocuğun dedim. Ne olursunuz. Sürekli içleniyordu. Yapıyordu. Annem niye öyle yapıyorsun dedim. Bilmiyorum anne dedi. Doktor muayene etti. İşte bana dedi kalp sorunu var mı çocuğunun? Hayır dedim. Benim bildiğim kadarıyla yok. Benim çocuğum sporcu dedim. Her hafta spora gidiyor. Haftada iki üç defa dedim. Benim çocuğumun hiçbir sorunu yoktu. Orada bitkinleşti. Tamam, testlerin sonucunu bekliyoruz. Siz yatın şurada dedi. Yattı çocuğum sedyede saatlerce yattı. Saatlerce dudakları morardı, elleri buz kesti. Kimse bir şey yapmadı. Sekiz buçukta testiniz pozitif dedi çocuğunuzun. Geçirin dedi çocuğunuzu o odaya. Tamam dedim, geçirdim. Ondan sonra dedi ki aracınız var mı sizin dedi. Var dedim. Nasıl geldiniz dedi. Dedim ben kendim getirdim çocuğumu. Tamam aracınız varsa dedi alın götürün çocuğunuzu pandemi hastanesine. Tamam dedim, götürürüm. Aldım kucakladım çocuğumu. Perişan halde. Götürdüm pandemiye. Sekiz buçuk dokuz arası oldu o saatte. On buçuğa kadar doktor hemşire bekledim. Hemşire hanım dedim biz bir saat oldu bekliyoruz. Dedim gelin bir bakın en azından çocuğuma. Tamam dedi, herkes bekliyor, bekleyeceksin dedi. Tamam dedim, bekleriz. Geçtim on buçuk. On buçuğu biraz geçiyordu herhalde geldiklerinde. Kan aldılar. Bırakıp gittiler sonra. Ne yapacaklar dedim, ilaç tedavi bir şey yok mu? Hayır dedi, çocuk için ilaç yok. Bekleyeceksiniz dedi. Çocuklar için ilaç yok dedi. Tamam dedim, ona da tamam dedim. Yoğunlardır dedim. Sistemleri çökmüş dedim. Hep anlayış karşıladım. Ama hep yalvardım, çocuklarımın eli buz gibi dedim.
Kaldı öyle, gece on ikide gelip serum taktılar. on ikide serum takıldı. Gene çocuk hep uyuyordu, gözü şişiyordu. Doktor hanım dedim, gözleri şişiyor çocuğun. Acaba dedi kalbindeki rahatsızlıktan mı dedi. Doktorlar sabah geldi tabii. Gözleri şişiyor bu çocuğun dedim. Elleri buz gibi. Ayakları buz. Ama anne içim yanıyor, kazağımı soydur bana diyor dedim. Yok sen şey ört dedi, üstünü örtülü kalsın. O da buz gibi, bu çocuk nasıl terler dedim. Buz gibi o da. Ben bile dondum orada. Dondum orada.
Kardiyoloji doktorun gelmediğini niye söylemiyorsun?
Gelmedi ki doktorlar. Acile de kardiyoloji gelmedi. Pandemiye gittik. Doktorlar arasında konuştu. Suphi Bey gelecek dedi. O bir doktor dedi, niye Suphi mi gelecek dedi. Kim dedi sana geleceğini dedi. Aralarında konuşuyorlardı, ben duydum. Evet dedi, bak burada yazıyor, Suphi yazıyor. Suphi Bey gelecek yazıyor ama çocuğumun kalbi durana kadar kimse gelmedi. En son kalbi durdu. Son bakışı da bana baktı. Son kez baktı bana. <laughs> Yalvardım. Acildeki doktora yalvardı kızım. Abla ne olur beni iyileştirip gönderin. Ablalarımı özledim. on Kasım için hazırlık yaptım dedi. Ne olur beni iyileştirin abla dedi. <laughs> Lütfen. Yalvardı o doktora. Ben az önce gördüm o doktoru. Az önce gördüm onu. <laughs> Az önce gördüm. Kalbi durmuşmuş. Bana dedi ki doktor, kalbi durmuştu geldiğinde. Niye beklediniz dedim kalbinin durmasını. Sadece hemşireler geliyordu. O da çağırırsak geliyordu. Niye yaptılar bunu çocuğuma? <laughs> Ne günahı vardı? Ceren'in sevdiği herkesi çağırdım. Herkesi yanıma çağırdım. Onlar da bir şey yapmadılar. Geçtim ben. Sonra çocuğumun ölüsünü gösterdiler. Olur mu öyle bir şey? Nasıl olur? Ceren'i uyandırdım. Kalkmadı aşkım benim. Kalkmadı, hayır. Ama çok zeki. Belki içeride kurtarır kendini o. Bir şey yapar kurtarır. Çok zeki. Ben hala bekliyorum onu. Röntgeni çekilirken kustu. Özür dilerim abi dedi. Kirlettim size ben buraları dedi. Önemli değil dedi abi de. Anne özür dilerim hasta olduğum için dedi. Annem dedim. <laughs> Ne olursunuz. Lütfen. Belki bir yanlışlık vardır. <laughs> Ne olursunuz. Ben halen onu bekliyorum. <laughs> Oksijeni bu çocuğun her zaman doksan dokuzdu. Oksijeni nasıl diyordum doktor hemşireye. Tamamdır dedi. Kaç olması gerekiyor dedim. yüz olması gerekir ama dedim Ceren'inki doksan dokuz dedim. Bir şey olmaz, doksan dokuzla yüz aynıdır dedi. En son Oksijen gelip taktılar burnuna. Oksijeni tamam değil mi dedim. Niye oksijen taktınız çocuğa? Takmamız gerekiyor dedi. Oksijenden sonra Ceren'in yüzü morardı. Yüzü şişti, gözü şişti, yüzü kıpkırmızı oldu. Yandım anne diyor sırtım. En son teyzesiyle konuştu. Teyze ne olursun sırtım çok ağrıyor dedi. Yanıyorum anne soydurun kazağımı dedi. Oksijeni atıp duruyordu burnundan, onlar takıyordu. Bana da kızıyorlardı tak diye, ben de takıyordum mecburen. İyileşir sanıyordum. Ve oksijenden sonra yüzü mosmor. Ceren gitti, başka bir kız geldi, yüzü gitti. O kız değildi Ceren çünkü. Oksijenden sonra gitti çocuğum. Ama tamam diyorlardı bana oksijenine. Bayan dedi kan alacağız. Çok acılı bir kan alımı olacak dedi. Dayanması lazım Ceren'in dedi. Farklı bir damardan olacak bu kan dedi. Ne için dedim alacaksınız? Neden farklı bir damar? Kanındaki oksijeni ölçeceğiz dedi. Tamam dedim. Ceren dayanır mısın aşkım dedim. Tamam anne ben dayanırım dedi. Ona da dayandı yavrum. Kolları mosmor oldu. Kolları mosmor. Çok anlayışlı davrandım. Ama keşke oraları parçalasaydım. Onları keşke parçalasaydım. Onlara keşke bu fırsatı vermeseydim. Benim çocuğumu küçük gördüler. Hiç önemsemediler. Hiç. Bağırıp durdular. Bir hemşire vardı. Onu bulursam parçalayacağım. En son o çocuğuma bağırdı çünkü. En son o bağırdı. Diğer hemşire daha iyiydi. Bir tanesi daha iyiydi. Öbürü bağırdı. Çemkirdi çocuğuma. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl? on Kasım kartonu duruyor. Öğretmenine ben ne diyeceğim? Arkadaşı Gözen'e ne diyeceğim? Ne diyeceğim ona? Ne diyeceğim Gözen? Gözensiz hareket etmezdi. En yakın arkadaşıydı Gözen onun. En yakınıydı onun. Onunla birlikteydi hep. Başka da kimseyle görüşmezdi yavrum benim. Bir görseniz. Siz gördünüz mü fotoğraflarını? Çok güzel. Çok. Ben Ceren'siz ne yapacağım? Ceren ne olursun Ceren. Lütfen haber götürün siz, belki götürürsünüz Ceren'ime. Annen bekliyor hala kızım de. Hmm. Yanlışlık var biliyorum.
De olmaz öyle bir şey. Benim kızıma gidin öğretmenine sorun. Maskesini her zaman değiştirir. Günde iki üç maske. Her an dezenfekte eder masasını. Ben her cumartesi test yaptırıyorum. Cumartesi yaptırdım üçüne de. Her cumartesi ben çocuklarıma düzenli test yapıyorum. Negatifti cumartesi, hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu çocuğumun. Pazartesi okuldan kaptı mı? Nasıl kaptı? Kimden kaptı? Nasıl oldu? Arkadaşlarının niye bir şeyi yok? Benim kızım yok. Bunlar Ceren'in ablası. <laughs> Ne olursunuz yanlışlık varsa düzeltip getirin lütfen. Ben çocuğumu bekliyorum daha. Bekliyorum ben çocuğumu. Muhittin, haber var mı? Muhittin, ne olursunuz. Belki bir şey gelir. <laughs> Lütfen. Acildeki doktoru gördüm. Ablam bırakmadı beni. Peşinden gittim. Vicdanında boğulursun dedim. Benim çocuğum sana ne kadar yalvardı abla, beni iyileştir, ablalarımı özledim dedim dedi. Çocuğum sana yalvardı dedim. Baktı öyle bana sadece. Başka da bir şey yapmadı. Hastanede de yapmadı zaten. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey. Çocuğumun ilacını, ölçüsünü telefonunda hesaplıyordu. Bilmiyor ki onların orada ne işi var. Öyle bir yerde ne işi var onların? Daha tecrübeli doktorlar gerekir oraya. Daha tecrübeli gerekir. Pandemi hastanesinde sadece hemşireler nasıl iş yürütür? Günde kaç defa doktor geliyor dedim. Bir defa dedi, belki belli olmaz dedi. Çağırırsak duruma bağlı gelirler dedi.